Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz bir sürü kuşum eksik. 3 tane kuşum eksik. Onlar öldü. Bir tanesi duruyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 kuşum eksik. Çekin benim kanaryalarım vardı. Onu daha doğrusu babam bakıyordu onlara. Bir de Çiko vardı. Çiko da öldü. Hastalandı. Yani Paşa ile limon kaldı baş başa. Ya tipsiz. Bunlar da bana alışık değil zaten. Yani boş boş kaldım böyle. Bayağıdır da ya kaç ay oldu. Neredeyse yıl olacak. Kaç ay oldu? Video çekmiyorum. Yani. 3 tane, 2 tane kuşum kaldı. Yani bugün çok canımın sıkkınlığında böyle bir şey. Mızrak yaptım. Yani yeni keser bile aldım yani. Video çekmiyorum. Onu da göstereyim. Ah, ayağıma. Burada çivi varmış. Çivi girdi ayağıma. Ben keserim. Bir dakika alıp geleyim. Hoppa. Keserime geldim. Yeni keserim. Eski keserim de vardı da. Eski keserim de kayboldu. Çalındı yani. Benim burada bir sürü pensem falan var. Her şeyim var. Ne yapacağım? Yorumlara yazın ne yapayım ki. Ne yapayım? Ne yapayım? Çok ağırdı. Paşalarla paşa da öyle takılıp duruyor. Kaşını bitti. Bitti paşa. Yok be, gönül kırmaya gerek yok. Böyle paketindeydi de bu keser. Paketindeydi. Ondan sonra çıkarttım böyle işte kullandım biraz. Biraz değil. Ya kullanmıştım. Neyse arkadaşlar, hadi Allah'a emanet olun, görüşürüz.